En çok soru çözülen kanala Tümay Hoca ile Matematik YouTube kanalına hoş geldin sevgili arkadaşım. Ben Tümay Hoca, biliyorsun. Evet, ne anlattık arkadaşım? Veri analizinden bahsettik. Daire, çizgi, sütun grafiklerini anlattık. Orada gerekli sorular çözdük. Şimdi geldik konuyu daha iyi kavramaya, kazanımlara arkadaşlar. Peki hadi o zaman daha fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi aşağıdaki 1 ve 2, 3. soruları cevaplayınız diyor bu grafiğe göre. Yukarıda sütun grafiğinde bir futbol takımındaki oyuncuların sayıları ve oyuncuların yaşları verilmiştir diyor. Pekala. Futbol takımında kaç oyuncu vardır diyor. Arkadaşlar futbol takımına baktığımızda şimdi şuradan hesabını yapalım. Bakın 18 yaşında kaç tane var? 2 kişi var. 20 yaşında 4, 6 yaptı. Şurada 1 var. 22 yaşında 7 yaptı. Değil mi? Şimdi onları gelin aşağıya yazmış olalım. Futbol takımında kaç tane oyuncu var diyor. Arkadaşlar 18 yaşında kaç tane oyuncu var? 2 tane oyuncu var. 20 yaşında kaç tane oyuncu var? 4 tane oyuncu var. 22 yaşında kaç tane oyuncu var? 1. 24 yaşında 3. 26 yaşında 2. 28 yaşında 5, 5, 7, 10, 11, 15, 17 tane mi çıktı arkadaşlar? İnşallah yanlış toplamamışımdır. Peki futbol takımında en az oyuncu hangi yaş grubundadır diyor. Arkadaşlar baktığımızda hangi yaş grubunda görürüz? Grillicik bir şekilde bir tane olan 22 yaşında bir tane futbolcumuz varmış. En az oyuncu 22 yaşında olmuş. 24 yaşından büyük kaç futbolcu vardır diyor. 24 yaşından büyük. Arkadaşlar 24 yaşından büyükse o zaman 24 de dahil orayı alamayız. Ne yaptık? 26'dan itibaren bakıyoruz. 26'da 2 kişi var. Peki 28'de de 5 kişi var. Toplamda 2 artı 5'ten nedir diyoruz? 7 kişi olmalıymış dedik ve diğer sorumuza geçtik. 40 kişinin izlediği bir tiyatro oyununda 18 erkek 22 kadın bulunmaktadır. Tiyatro salonunda bulunan erkek ve kadın dağılımını veren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar toplamda 40 kişi mi var? Evet, o zaman ben ne yapayım? 40 kişi 360 derece ise değil mi? Ben buradan ne yapayım? Bir kişiyi bulayım ya. Bir kişi x derecedir diyelim. X o zaman ne gelsin? 360 bölü 40'tan burası ne oldu arkadaşım? 9 derece. Bu ne demek? Bir kişi demek değil mi? Şimdi yukarıdan bir tane seçelim. Yukarıdan bir tane seçtiğimizde mesela erkeği mi seçelim? Erkek 18 tane erkek var diyor. 18 erkek varsa 9'la çarparsak orayı 9 kere 8 72. Elde var 7 9, burası ne oldu? 162 derece olması gerekir. 162 derece olan kimmiş arkadaşım? Erkekmiş. Bakalım erkek nerede 162 derece? C'de mi verilmiş? Der yapıştırır geçelim.
Yok hocam kadını da bulalım. Ya ne gerek var? Hocam peki kadından gitseydik gene çözebilir miydik? Kadından gitseydik çözemezdik. Niye çözemezdik? Erkeği bak normalde erkek derece olarak verilmiş. Bir de kadını bulman gerekir. Bak vakit kaybedersin. Bulunmaz mı? Bulunur tabii ki. Geçtik 5. sorumuza. 5. sorumuza fakültelere göre öğrenci sayıları verilmiş yukarıdaki daire grafiği A, B, C olmak üzere 3 fakültesi bulunan bir üniversitedeki öğrenci dağılımını göstermektedir. A fakültesinde 60 öğrenci bulunduğuna göre. Bak arkadaşım burada 60 tane öğrenci varmış. Bak bu öğrenci Çince yazısıyla. Şimdi bulunduğuna göre C fakültesinde kaç öğrenci bulunmaktadır diyor. C fakültesine bakarsak arkadaşlar şurası 120, burası 80, ne yaptı sana? 200 yaptı. Burası ne geldi? 160 derece geldi. O zaman ne derim arkadaşım? 60 öğrenci 120 derece mi? Evet. 160 derece. Bak burada da farklı bir şekilde çözelim. 160 derece x tane öğrencidir diyebiliriz. Eşittir. 60 çarpı 160 bölü 120 yapsak buralar sadeleşse 2. Bununla da bunu sadeleştirsek ve 80 gelse o zaman ne olsa arkadaşım doğru cevabımız 80 öğrenci olmuş olsa diyoruz. Anlaştık mı? Haydi bakalım geçelim bir sonraki sayfamıza ve bir sonraki sorumuza. Şimdi yukarıdaki sütun grafiği bir sınıftaki öğrencilerin 10 soruluk matematik sınavından doğru yaptıkları soru sayılarını göstermektedir. 10 sorudan doğru yaptıkları soru sayılarını gösteriyor. 7 ve 7'nin üzerinde doğru yapanlar başarılı olduğuna göre bu sınıfta başarısız öğrenci kaç tanedir diyor. Arkadaşlar 7 ve 7 üzeri başarılıymış. Bak şu grup başarılı. Bir saniye. Şu grup başarılı. Benden başarısız soruyor. O zaman şu grup böyle komple başarısız. Değil mi? Kaç tane etti? 10 tane etti hocam. Değil mi? 6 doğrusu olanlar demek ki başarısız. Peki geçtik aşağıya. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir ailenin 4 aylık elektrik ve su faturaları verilmiştir diyor. Buna göre ailenin bir aylık ortalama elektrik ve su faturaları toplamını bulunuz. Arkadaşlar bir elektrik faturasını hesap edelim mi beraber? Bir elektrik ne kadarmış? Elektrik. Şimdi bakıyoruz. Burası ne gelsin? 1200, 500 daha 2700, 1300 daha 4000, şurası 1200, totalde 5200 lira elektrik gelmiş. Peki suyu hesap edelim. 300, 300 daha 600, 800, 1000 lirada su gelmiş sevgili arkadaşım. Ve toplarsak burayı 6200 lira mı etmiş? Evet. Ben ne yapacağım şimdi? Geleceğim yan tarafta 6200'ü 4 ay olduğu için değil mi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan olduğu için 4'e böleceğim. Direkt 15 kere var desek burası 60 yapsa burası 0. Değil mi? Burası 5 kere 4 20 olsa 0. Şu 0'da koysak o zaman aylık ne geldi bizim elektrik ve su tutarı faturamız ortalaması 1550 lira gelmiş oldu.
Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Ne diyor bir sonraki sorumuzda? Öğrencilerin LGS denemeleri matematik doğru cevap sayıları verilmiştir diyor. Yukarıdaki çizgi grafiğindeki farklı öğrencinin LGS denemelerindeki matematik doğru cevap sayıları verilmiştir. Aynı sınavlara giren Refik 4 denemedeki doğru cevapladığı toplam matematik soru sayısı Ayten'den daha fazla, Nurşen'den daha azdır diyor. Vay Refik vay. Şimdi şurada Ayten var, şurada Refik var değil mi? Şurada da ne var? Nurşen var. Değil mi? Ayten'den daha fazla. Ayten'den daha fazla, Nurten'den daha az. Şimdi Ayten'i bir hesap edelim. Ayten kırmızı olan değil mi? Şimdi bir deneme 1'e girdiğinde 8, deneme 2'ye girdiğinde 10, 18 yaptı. Deneme 3'te 16, 34, 14 daha 48. Ayten 48 tane yapmış oldu. O zaman şu 45 ve 48 bir kere gitti. Şimdi Nurşen'e bakalım. Nurşen ne diyor? Nurşen birinci denemede 12 tane yapmış. İkinci denemede de 12 tane yapmış 24. Üçüncü denemede 12 tane yapmış 36. Dördüncü denemede 20 tane yapmış 56. Bak Nurşen de 56 tane yapmış. O zaman D de Nurşen'in yaptığı. Bak 48 Ayten'in, 56 Nurşen'in. O zaman bu da herhalde Refik'in yaptığıdır. O zaman doğru cevap sayısı 52 olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Geçtik 9'a. Bir sütun grafiğinde 5 farklı sütun kullanılmıştır. Sütun boyları 3, 4, 6, 8 ve 9 santimetredir. En uzun ve en kısa sütundaki verilerin toplamı 72. Yani 3 santim ve 9 santim arkadaşlar, 3 ve 9 santim olan 12 santimliğin karşılığı 72'ymiş arkadaşlar. 72. Ortanca olan sütundaki veri kaçtır? Bak ortancadaki adam kim? 6. O zaman 12'de 72 ise 6 santimde x'tir deriz değil mi? Buradan buraya yarısı değil mi? Evet. Buradan buraya da yarısıdır deyip şöyle de yapabiliriz. Ne deriz arkadaşlar? Toplamı 36'ymış diyebiliriz. Evet, geçtik bir sonraki sayfamıza. Bir kırtasiyecinin raflarındaki kitapların %20'si matematikmiş. Hemen yazıyorum sevgili arkadaşım. %20'si matematikse hemen yazalım. Bak. Matematik %20. Peki fen bilimleri ve teknolojisi. Şimdi şuraya fen yazalım. Bu da %25'miş. %23'ü sosyal bilgilermiş. Şuraya sosyal yazalım. %23'müş. Ve geriye kalanlar Türkçeymiş. Arkadaşım şuraya bakalım. Burası da Türkçeymiş. Arkadaşlar %100 olabilmesi için matematik %20, 25 daha 45, 23 daha ne yapar? 68 mi? Türkçe'ye %32 mi kaldı yani? 68 %32 kaldı. Türkçe kitapları kaç derecelik merkez açı ile gösterilir diyor.
Pekala, Türkçe kaç derecelik merkez açı ile gösterilirmiş arkadaşlar? Şimdi bir ifadede %100'ü arkadaşlar %100 360 derece midir? Evet. Benden %32'si soruluyor. O zaman x'tir. İçler dışlar çarpımı yapalım. X eşittir arkadaşım. 360 çarpı 32 bölü 100 diyebilir miyiz? Deriz hocam. Peki şimdi yapacağız. Sadeleştirmeleri yaptık. Tamam, sadeleştirmeleri yaptık. Şimdi bütün sadeleştirmeleri yaptık. Burayı 2'ye bölsek 16, burayı da 2'ye bölsek 5. Arkadaşlar 5'e bölsek burayı 0, 16'yı 5'e bölsek 3,2. 3,2 ile 36'yı çarpacağım. Bak şimdi nasıl çarpacağım. 36 ile 3'ün çarpımı 108 yapar. Bak 36 ile 3'ün çarpımı 108 yaptı. 0'dan 10'da 2 ile de 36. 36'nın ne kadarı? 5'te 1'i. 36'nın 5'te 1'i de ne yapar? 7,2 mi yapar? 7,2 yapar. Tamam mı? Bak bunları da topladım. 115,2 yaptı. Allah'ım esirgesin hocam seni. Allah seni başımızdan eksik etmesin hocam. 115,2 derecelik merkez açıyla gösterebiliyormuşuz arkadaşım. Hadi gel nazar etme ne olur? Çalış senin de olur. Diyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir okul arazisinin %33'ü binaymış. Ha. Şimdi geliyorum aynı şekilde bina olarak ne yaptım? %33 dedim. %27'si futbol sahası. Futbol olarak yazalım. %27'ymiş, tamam mı? Çocuk parkı. Çocuk. Burası da %25'iymiş. Geriye kalan alanı ise yeşil alan. Buraya da yeşillik yazıyorum. Tamam. Yani ne? Roka işte, nane, maydanoz falan. Acıktın mı ne? Peki bak şimdi. Şimdi burayı toplayalım. 33, 27 daha ne yapar? 60 yapar. 25 daha 85 yaptı. O zaman yeşillik rokaya falan naneye, maydanoza %15 kaldı. Değil mi? Bir daha toplayalım. Dur. 3, 27 daha 60, 85, 15. Nazar mı ettiniz? Ne yaptınız? Bu okul arazisinin alanlarına göre dağılımına ait daire grafiğinde yeşil alan kaç derecelik daire dilimini gösterir? Bir önceki soruyla aynı kalır. Değil mi? Bak ne diyorum? %100'ü neymiş arkadaşım? 360 dereceymiş. Bak %100'ü 360 dereceymiş. Benden neyi soruluyor? %15'i nedir diyor. Verdim coşkuyu. X eşittir 15 çarpı 360 bölü 100 dedim. Patır kütür diye bunu sadeleştirsem. 5'e bölsem 2, 5'e bölsem 3. 2'ye bölsem 1, 2'ye bölsem 18, 3 ile 18'i çarpsam 54 derecelik daire dilimiyle gösterilirmiş diyoruz. Haydi bakalım, vakit kaybetmeden devam ediyoruz. 12 ve 13. soruları buna göre çözecekmişiz arkadaşlar.
Şimdi O merkezi dairesel grafikteki sarı boyalı alan bir tiyatro gösteriminde bulunan bir oyunun oynanan kısmını göstermektedir. Oyunun tamamı 2,5 saat sürdüğüne göre arkadaşlar oyunun tamamı 2,5 saat sürdüğüne göre kaç dakika mola verilmiştir diyor. Buraya dikkat, oyunun tamamı 2,5 saat sürdüğüne göre yani 360 derece 2,5 saat arkadaşlar, 2,5 saat dakika olarak 2 saat 60 dakika ise 60 60 120 30 doğrudan 150 dakika olarak yazarız. Bakın 150 dakika yazdım, tamam mı? 360 derece. Molalık kısmı yukarıda bakıyorum 72 derece değil mi arkadaşım? Evet hocam 72 derece. O zaman x dakika sürmüştür diyorum. Veriyorum coşkuyu. Bak burada x 72 x derecedir diyoruz ya, hani 72 çarpı 15 bölü 360 dedik arkadaşlar. Burayı ne yaptık arkadaşlar? 72 ile 15'i çarpmamız lazım ve bizden neyi soruyordu? Pardon 72 ile 15'i değil 72 ile 150'yi çarpıyoruz. Şimdi bu sıfır bu sıfırı götürsün. Altta 1 36'ya bölsek 2 ne oldu? 30 dakika mola verilmiştir diyebiliriz. Geldim şimdi 13. son sorumu. Oyunun mola dışındaki süresi 2 saat 40 dakika. Arkadaşlar 2 saat 40 dakika, 2 saat 60, 60, 120, 160 dakika sürmüş. Bakın. Oyunun mola dışındaki kısmı 160 dakika. Yani yukarıya bakarsak sevgili arkadaşım 360'tan 72'yi çıkartırsak 288 derece mi yapar? Evet. 288 derece. Bak arkadaşım yukarıda 288 derece ne yapmış? 160 dakika yapmış. Şimdi mola da dahil tamamı. Yani 360 derece, bu derece ne ya? Dakika olacak. Dakika. X dakika yapar diyor. Değil mi? Evet. O zaman devam ediyorum. Bak doğru orantı içler dışlardan verdim ha coşkuyu. 360 çarpı 160 bölü 288. Arkadaşlar burada nasıl bir sadeleştirme yapalım? 72 üzerinden gidelim. 72'ye bölsek burası 4, 72'ye bölsek burası 5. Şimdi burayı 4'e bölsek 1, burayı 4'e bölsek 40. Ne olsa burası 200 dakika olsa. Arkadaşlar 200 dakika, bak 200'ü ne yaparsın? 60 dakikaya bölersin saati bulmak için. Saati bulmak için o zaman şurası 3 saati verir. 3 saat ne yaptı? 180 dakika. Burada ne oluştu? 20 dakika. Ne oldu o zaman? 3 saat 20 dakika B dersin ve bu videoyu, konu kazanım videosunu Veri analizinin ilk etabının grafiklerinin olduğu konu kazanım videosuna da burada son noktayı koyarsın. Evet, çok güzel çözümler ve çok güzel sorular çözdük. Bir beğeniyi hak etmedik mi arkadaşım? Bir beğeni at be. Bir beğeni at. Allah o beğeni attıran ellerine zeval vermesin. O zihnine 20'de 20 matematik yapmayı nasip etsin. Beğeni attığın takdirde. Tamam mı? Hadi o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili arkadaşım.